Merhabalar, bugün sizlerle Volcano Block'un çok uzun bir zaman sonra 3. bölümüyle beraberiz. Şimdi uzun süredir oynamadığım için biraz unuttum mod paketinde ne yaptığımızı, ne ettiğimizi. En son Cold Seed yapmışız sanırım. Evet, buradaymışız. Bizden charcoal istiyor. Cold Seed'in dropları peki neler? Bu arkadaş nerede? Y103'ün üstünde. Ha. Biz Y kaçtayız mesela? 61. Tamam. Kabul. Kabul. Güzel. O zaman yukarıya doğru bir yer ayarlayacağız önce. Ben birazcık o zaman cobblestone kazayım. Ondan sonra devam edelim. Her şey hazır. Şimdi yukarı çıkışı nereye vereceğimiz önemli şu an. Yani şuradaki obsidianlardan kurtulamayacağız bir süre. O yüzden bu tarafa doğru genişleyeceğim ben de. Buraya bir yanlışlıkla su akıttığımız için kurtulamadığımız bir yığın var orada şu an. Hani bir iki tane olsa kırardım yumrukla. Ama bir iki tane değiller. Bu ne be? Nasıl açılıyor? Ha. 25 December'dan önce koyalım bunu buraya o zaman. Şöyle yapalım bunları da. Biraz düzen yapalım. Yemeğimiz varmış. Seed atalım. Carrot atalım. Sugarcane atalım. Patates atalım. Ve bu görevi tamamlayıp stone ladder'larımızı alalım. Golden Lotus nasıl yapılıyor mesela? Tamam. Şimdi 103'e çıkmak için yeterli değil Stone Ladder. Cobblestone oluyor musun? Taşı ısıtınca oluyorsun. Tamam. Kabul, kabul. Şöyle yaparız biz de. Bam. Ben birazcık daha taş kazıyorum o zaman. Evet, her şey hazır. Buradan hemen bir tane daha taşın ısıtmasını bekleyip gidebiliriz. Şöyle yapacağız. Boom. Tamam, 48 tane oldu. Bize zaten 103'e kadar blok taşıyacağız. Hani çok da bir yapacağımız bir şey yok başka. Tabii MLG yapabileceğime inanmasam da deneriz. Şaka mı ya? Normalde asla yapamıyor normalde bu tür şeyler. Neyse. Bunların hepsini bir gün kazarız artık. İnşallah. Yine 93'e doğru, 103'e doğru. 100, 101, 102, 103. Şimdi burada birazcık büyütelim alanımızı. Rampayı şöyle yapalım en azından. Ki en azından 3x3'lük bir alan bize burada bir süre yeterli olacaktır. De burası da yetmeyecek, o ayrı bir mesele bize. Peki sen, evet sen büyüyor musun? Büyümüyorsun. Hı, yapacak bir şey yok. Çok hızlı çıkıyor yalnız merdivenlerden. Çok hoşuma gitti. Tabii kesinlikle buraya bir su yapacağım 4 blok. Ben buradan her inişte bu kadar yavaş inersem olmaz. Sıkıntı. Şunları toplayalım. Tamam, her şey hazır. Şimdi sadece yapmamız gereken şeyler beklemek. O zaman ben bekleyeyim. Buradaki arkadaşlar hem... Gerçi Empty Road yapıp... Evet, Empty Road yapabiliriz. 18 camım var. Harika. Bunu bizim canımız gidiyor zaten. Tamam. Bunu eziyorduk değil mi? Evet. Ve Mysterious Dust. Bunlar ne işe yarıyor şimdi? Neyse, öğreniriz kitaptan. Evet, Mysterious Dust'ım right click. Tamam, bu ne oluyor be? Bu ne? Aa, ben tamamını okumadım acaba neden? Ha, okey, tamam. Yani buna şeker, ay şey, kemik tozu basmam gerekiyor anladığım kadarıyla.
Pink dye'ı nereden yapacağım ben? Tabii yine çiçeklere geliyor mevzu. Ve bu ne demek biliyor musunuz? Aa. Şu demek oluyor. Kendimi kesmem gerekiyor biraz. Şöyle yapalım. Ha, tamamen büyümeden tabii olmayacak. Peki. Şöyle şöyle shift'e falan. Yok mu? Olmuyor mu? Olmuyor sanırım. Yani bunlar büyüdü ama. Aa. Tamam o zaman bu böyle. Bone meal'larımız. Bir yukarı bakalım. Çok iyi. Keşke yukarı giderken bir de aşağıdan üstüme buğday alsaydım da yukarıyı tamamlasaydım. Peki sen? Evet. He. Sen ışıksız mı yetişmen gerekiyor? Yani bir de ışıksız bırakacağım biraz. Yani anlamadım. And in Y103'ün üstünde, yani bir blok daha mı üste çekmem gerekiyor senin? Mesela durum oysa yapabilirim. Aa, bak %0'a düştü şu an. Ama iyi. Tam burayı böyle bırakalım. Buralara yarım blok döşerim ben mob olmaması adına. Tamam. Evet, burada da başlar çıkmaya başlamış. Bunları peki? Bunları da büyütemiyorum. O zaman ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şöyle birazcık buğday yapacağım. Bu buğdaylardan hatırladığınız gibi yapabiliyoruz. Kendime büyük bir alan açacağım. Yani en azından bir 5x5 kadar bir büyüklükte. Ve orayı tamamen buğday tarlasına çevireceğim. Ondan sonra geleceğim. Artık. Yani dediğim gibi 5x5 yapacağım yine. Ama Yani ne kadar uzak olsun bu? Şimdi ne kadar iğrenç bir yer oldu ya burası. Neyse. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olur. 7, 2, 3, 2, 3, şöyle. 3, 4, 5. Hatta tam ortasına bir tane su koyarız. Lütfen bana şunları şöyle yapabildiğimi söyle. Yapma bana bunu ya. Ben Crusher'ın altına... Ups. Ben nasıl cobblestone üretmiştim acaba oyun başında? Cobble seed. Doğru. Neyse, bir tane kablonu hemen ekelim buraya. Hop, ver bana oradan. Tamam. Siz siz olun, yedek kazmanız olmadan tüm taşınızı harcamayın. Kamu spotudur. Sen grown olmuşsun. Bunlar da böyle. Büyüdüğü zaman alıyorsunuz ve toprağa sağ klikliyorsunuz. Bunlar için daha büyük bir alan oluşturacağım ileride. Ama şu anki imkanlar el verdiği kadar. Şimdi burası 5, 6, 7. 7, 2, 3, 4. Buraya su gelir. Böyle yapsak okey bir alan bence. Gayet okey bir alan. Burayı full wheat tarlasına çevirebilirsem eğer ki çevireceğim. Çok güzel bir toprak kaynağımız olur bizim. Şu an daha toprağı nasıl yapacağımı gerçekten tam anlamıyla bilmiyorum. Tamam. Ho. Ya. Bunun için çimen, makas.
Birazcık daha çimen. Kırmızı boya lazım zaten. Bunlarla çubuk yapabiliyorduk. Tamam. Bunların iki tanesiyle miydi? Evet. Bir sürü şey. Şimdi bir ho ver bana. Bu buğday tarlasının zaten bir amacı da şey. Hani büyük çim alanlar oluşturabilmek. Yani yoksa ben bu kadar buğdayı ne yapacağım? Gerçekten bilmiyorum. Ve finish. Bunlar da büyümüş. Bunları biriktireceğiz. Bunun gibi yine bir alan oluşturacağım ben bunlar için de. Hatta tüm bitkiler için oluşturacağımı söyleyebilirim. O zaman ben burada videoyu durduruyorum. Birazcık taş falan kasayım. Aa, vandım varmış benim. Unutmuşum. Taş falan kasacağım. Yeteri kadar toprak oluşturduğum zaman da orayı tamamlayacağım. Sonra devam edeceğiz. Evet dostlar, burası bitti. Artık böyle yaptığım şey artık şurada buraya gelip shift basmak ve gördüğünüz gibi her yer büyüyor. Sonrasında burayı topluyorum ve buradan yaklaşık 18 tane falan toprak geliyor tek seferde şu an. Tabii bu benim hesaplamam. Daha hiç burayı tamamen kendim yetiştirmedim. Görüyorsunuz. Buradaki taşı tabii ki kaldıracağım. Bu şey 1.12.2. Bir şey var mıydı ya burada? Bu versiyonda gelmiş miydi ki acaba? O kadar uzağım ki versiyonlara. Gelmemiş, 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 gelmemiş. Ay ay. Yani siz siz olun, tavşan olmayın, benim gibi olmayın. Daha fazla kazılması gereken obsidian'ım var artık. Gördüğünüz üzere. Gelmiş olsaydı çok mutlu ederdi ama.
Neyse. Yani burası artık bizim için çok rahat bir buğday kaynağı. Tamam. Uf, bu artık kanalda ayrıca videoların kısa olacağını söylemem gerekiyor. Yani en azından birkaç hafta için diyelim. O yüzden bugünlük beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu bölüm burayı yapmış olduk. Konisi'de bakalım. Sonrasında videoyu sonlandıracağız. Evet, bu seed de büyümüyor gördüğünüz gibi. Buraya bir su getirdim. Bir de burayı işte böyle yaptım. Yani aslında yavaş yavaş büyüyor ama tam olarak anlayabilmiş değilim ben. %42 şu an. Bir shift'te falan deniyorum şansımı ama ı-ı. Yok yani, o %57 oldu. Acaba. Ben bir büyütmeyi deneyip geliyorum o zaman. Evet, büyüdü. Ve shift basma olayı işe yarıyor. Yani bu arkadaşlarda. Bu Golden Rod ne işe yarıyor? Hiç en ufak fikrim yok. Hemen bakalım. Ha. Ha. Tamam. Hadi devam edelim ya bu bölüme. Yani canım da oynamak istiyor gerçi. Neden olmasın? Hadi devam edelim. Ya da iki bölüm olarak da gelebilir. Şu an çok kararsızım bu konuda. Evet ya, iki bölüm olarak gelsin. Hani ben de kendimi çok yormamış olurum hem. Umarım beni anlarsınız bu konuda ya. Yani gerçekten yoruyor. Abi Nugget'ı buraya atalım. Mystery Seed'lere. Hot Suat. Tamam. O zaman bu beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.